Meltem bir saniye. Meltem. Meltem bir saniye durur musun lütfen? Ya Meltem bir dur. Bir dakika, bir saniye bir dur. Bir dur ya. Daha basamakların altına bakmadık. Niye buraya çıktık? Ne tuvaleti?
Tuğçe, en son tuvalette konuştum, kesin oradadır.
Yok bence değildir. Koltukların, minderlerin arasına bakmadık. Genelde orada buluruz. Ya iyice bakmadık. Yollara baksaydık. Bir aşağıya masanın oraya bakmadık.
Tuğçe, tuvalette bıraktım diyorum sana.
Ya aşağıda şeyde masada bir yerdedir ya. Amma tantana çıkarttın ya.
Hayır ya, içeride kaldı.
Bir telefon için amma tantana çıkarttın.
Meltemciğim, telefonunu bulabildin mi tatlım?
Ya ben kesin tuvalette bıraktım.
Yok yok bence orada değil.
Canım. Telefonunu banyoda unutmuşsun. Buyur.
Sen de fırsatı kaçırmadın değil mi? Ha? Bak mesaj da gelmiş, okuyabildin mi bari?
Ne okuyacağım ben senin mesajını be? Ne işim olur seninle?
Onu ben de anlayamadım ya. Bütün gün çalışmamı sabote etmeye çalıştın. Şimdi telefonumu karıştırıyorsun. Ya senin benimle gerçekten derdin ne?
Sen kimsin?
Ada, Meltem, yeter.
Sen kimsin? Ben seni sabote edeyim.
Ada, yeter.
Niye sabote edeyim
Ne oluyor ya?
Ya.
Sesleriniz sağ çalışma odama kadar geliyor. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Tuğçe Hanım'ın asistanı telefonumu karıştırmış.
Ada mı? Ada yapmaz öyle bir şey.
Zafer amcacığım bana mı inanacaksınız, adaya mı? Ya mesajlarımı okumuş diyorum size. Al, vereyim şifresini de iyice bak.
Aa, bunu kırarım.
Yok.
Bunu kırarım.
Ada, Ada hayır.
Kafanda kırarım bunu ben.
Dur tamam bir saniye, bir saniye. Hayır yok yok. Benim asistanım böyle bir şey hayatta yapmaz. Zafer amcacığım hayatta yapmaz. Bora asistanına sahip çıkar mısın?
Artık bu asistan konusu kapanabilir mi lütfen? Meltem, hadi evine. Tuğçe, hadi evine. Ben Ada ve Meltem adına sizden çok özür dilerim. Verdikleri rahatsızlıktan dolayı çok özür dilerim. Artık geç oldu, yatabiliriz bence. Hadi Ada, sen benimle geliyorsun.
Ama Bora...
Aması maması yok Meltem, hadi. Herkes kendi evine, hadi. Hadi Ada.
İnanamıyorum ya.
Bora Bey, ben...
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ha? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Bora Bey, Meltem düşündüğünüz gibi biri değil. Tamam eskiden öyle olmuş olabilir ama artık değil. O kötü niyetli biri o.
O telefona baktın mı bakmadın mı Ada? Bana cevap ver. O telefona baktın mı bakmadın mı?
Mesaj gözümün önünde geldi. Ne yapsaydım? Gözümü mü kapatsaydım? Ben görmüş bulundum.
Yani az önce o kapının önünde yine yalan söylüyordun değil mi bakmadım derken? Bravo. Beni hiç şaşırtmıyorsun Ada. Sen var ya, sen beni hiç yanıltmıyorsun Ada. Bravo.
Bence çok yanılıyorsunuz. Üstelik kendimi anlatmam için bana bir şans vermiyorsunuz. Beni dinlemiyorsunuz.
Evet. Seni dinliyorum, buyur.
İnsan sadece yalancı olduğu için yalan söylemez. Zorunluluktan da söyler.
Zorunluluktan. Ne gibi zorunluluklar mesela, açıklar mısın?
Sevdiklerini, değer verdiklerini korumak gibi zorunluluklar.
Anlamadım. Anlamadım ama anladım diyelim, tamam mı? Başka bir şey var mı? Yani bana söylemek istediğin ama söyleyemediğin başka bir şey var mı Ada?
Anlamaya çalışmıyorsunuz da ondan. Ben sizin gözünüzde her sözü yalan olan bir yalancıdan öteye gidemiyorum. Anladım ben bunu. Çıkmak istiyorum.
Çıkamazsın.
Çıkmak istiyorum.
Çıkamazsın Ada! Bana o zorunlulukları açıklamadan hiçbir yere gitmek yok. Ama dolandırmadan. Tamam mı? Ağzında gevelemeden açıklayacaksın. Bak sana açık ve net soruyorum. Seni bana yalan söylemeye iten zorunluluklar neler? Ada, sen bu işe girmeyi gerçekten de bana yalan söylemeye göze alacak kadar istiyor muydun?
Keşke söyleyebilsem. Bir daha yüzüme bakamayacağınızı göze alabilsem ve şu anda söyleyebilsem her şeyi. Dünyanın en özgür insanı olsam.
Ne oldu? Hı? İkna edecek bir yalan bulamadın mı kendine? Ne oldu?
Kırıcı oluyorsunuz.
Ada.
Bırakın beni.
Ada! Asla gizleyemiyorsun, biliyor musun? Asla gizleyemiyorsun.
Anlamadım.
Meltem'i kıskandığını asla gizleyemiyorsun.
Kıskanıyormuşum. Neyini kıskanacağım ben onu ya? Laflara bak. Şirketi düşünüyorum ben. Sizi düşünüyorum, şirketi düşünüyorum. Ben sizin gibi avarlık yapsaydım batardı bu şirket. İnsanlık yapıyorum ben burada. Kıskanıyormuşum. Tabii tabii tabii. Neydi numara? 400, 406.
Yalancısın sen. Çok kötü bir yalancısın sen Ada.
Nedir bu Meltem mevzu?
Tabii. Tabii. Yani senden bir iki defa yardım istedim diye şirketimi alacağım asistanı da sana soracaktım değil mi baba? Kusura bakma. Zafer doğru söz. Özür dilerim.
Yapma be evladım, konuyu çarpıtma çok rica ederim. Bora doğru sözün şirketiyle ilgili aldığı kararlara karışmıyorum, yorum da yapmıyorum. Ben oğluma ne oldu onu merak ediyorum.
Bana bir şey oldu yok baba. Benim bir asistana ihtiyacım vardı o kadar. Yani üzerine konuşulacak, merak edilecek bir konu değil. Kapansın gitsin.
Birlikte çete çökerttiğin, yanından hiç ayırmadığın adayı birden bırakıverdin ve onu hiç sevmediğini gayet iyi bildiğimiz Tuğçe birden asistan olarak yanına aldı.
Evet, öyle oldu. Kendisi istedi.
Ve ne tesadüf ki sen aynı dönemde dağıtıp eve geliyorsun ve birden bir asistan peydahlanıyor. Tesadüfe bak ki o da bizim Meltem.
Baba, bak sen de biliyorsun ki bazen hayatta pozisyonlar da dengeler de değişebilir. Bir şey değişir, her şey değişir.
Çok mu kırıldın o kıza evlat? O gönlü güvercin kanadından kırılgan kıza gerçekten çok mu kırıldın?
Babacığım, iş hayatında kırılmaya da kırılganlığa da yer yok baba. Tamam, kabul ediyorum. Ada çalışkandı, Ada hırslıydı, Ada azimliydi. İşini layıkıyla yapan bir çalışanımdı ama bir hata yaptı.
Bir hata yaptı demek.
Bir hata yaptı.
Bir hata yaptı. Vay. İşinin sonu oldu he? Evet, iş hayatında bu ilkeli tavrınla gayet başarılı olacağından %100 eminim. Ama özel hayatında mutlu olacak mısın? İşte onu hiç bilmiyorum. Ve bu beni gerçekten çok üzüyor. Bu dünyanın alaveresi dalaveresi içinde Ada gibi bir kıza arkanı dönersen o iş çok zor evlat. Mutlu olman çok zor.
Oh bebeğim.
Anne gitme. Çok özledim seni. Anne gitme.
Çok küçüktü. Ama hatırlıyor.
Her zaman hatırlayacak.
Hiç geçmeyecek mi? Hayatı boyunca bu acıyla mı yaşayacak?
Geçmeyecek. Ama alışacak. Acı yerini güzel anılara bırakacak. Çocuklar bizden çok daha güçlüler. Hayatın akışına bırakacak kendini. Annesiyle babasının yokluğunu başka şeyler dolduracak. Güzel şeyler.
Hayat boşlukları doldurur mu?
Biz doldururuz aslında. Ama önce yüzleşmemiz gerekir. Acımızı, yaramızı inkar edersek çaresi nasıl buluruz ki?
Küçükken bir kaleidoskopum vardı. İçine her baktığımda değişen şekiller görürdüm. O değişen şekiller birbirinden o kadar farklı. O kadar renkliydi ki beni büyülerdi. Sonra bir arkadaşım eline aldı kırdı. Çok üzülmüştüm.
Size doğum gününüzde ondan hediye alacağım Bora Bey.
Ada, sana her baktığımda onu anımsıyorum.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.